Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men ye'tihi mu'minen kad amile's-sâlihâti feulâike lehumud derecâtul ulâ. Sadakallahu azim. Kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Allahümme ehdini li ahsenil a'mâl ve ahsenil ahlâk. La yehdi li ahseniha illa ent. Ve qini seyyi'el a'mâl ve seyyi'el ahlâk. La taqi seyyi'eha illa ent. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz kardeşlerim, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir gün iman nedir diye soruldu. Efendimiz, iman seni dünyada mesut kılacak bir ahlaktır. Allah'ın haram kıldıklarından uzaklaştıracak bir takvadır. Cahillerin yapıp ettiklerinden uzak tutacak vakur bir duruştur şeklinde cevap verdi. Bu cevabıyla Efendimiz, insanı insan kılan ahlakın, takvanın, izzet ve şerefin, onurlu bir hayatın, imanın önemli bir yansıması olduğunu çağlar ötesinden dile getiriyordu. Rahmet Peygamberinin bu cevabı, yaratılışımızın hikmeti ve varoluşumuzun gayesini de gayet veciz bir şekilde özetliyordu. Kardeşlerim, iman tevhide sımsıkı sarılmaktır. İman, Rabbimizin rızasına ve ebedi kurtuluşa erebilmenin temel esasıdır. İman, Allah'ın varlığına ve birliğine, onun peygamberlerine, meleklerine, kitaplarına, ahiret gününe, kaza ve kaderin Allah'tan olduğuna gönülden inanmaktır. Kalbin Allah'a sadakat ve teslimiyetidir iman. Bu sadakat ve teslimiyetin düşüncemizde, özümüzde, sözümüzde, davranışlarımızda, hasılı hayatımızın bütün kesitlerinde tezahür etmesidir. Bu itibarla iman sadece bir gönül tasdiki ve dil ikrarı değildir. Aynı zamanda bir eylemdir, bir hayattır. Aziz müminler, hayatımızın her kesitinde bizlere en güzel örnek ve rehber olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kısa sürede şirkin yerine tevhidi, zulmün yerine adaleti, hayasızlığın yerine iffeti yerleştirmiştir. Kin, nefret ve husumetin yerine şefkat, merhamet ve kardeşliği ikame etmiştir. Efendimiz her şart ve durumda Rabbimize, kendimize, çevremize ve birbirimize karşı sadakati, samimiyeti ve ahde vefayı gözetmemizi istemiştir. Özümüz ve sözümüzle doğruluktan ayrılmamayı, her halükarda hak ve hakikatin yanında olmayı öğütlemiştir. Kutun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, kendiniz için istediğinizi kardeşiniz için de istemedikçe kamil manada iman etmiş olmazsınız sözüyle imanı kardeşimizi gözetmek, onun sevinç ve kederini paylaşmak, dahası beni biz kılmak diye tanımlamıştır. İman etmeden cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmeden de gerçek anlamda iman etmiş olmazsınız sözüyle de imanın müminleri sevmek, onlara değer vermek ve değer bilmek olduğunu haber vermiştir. Kardeşlerim, mümin imanının bir gereği olarak Allah ve Resulünün emir ve yasaklarına riayet eder. O bilir ki imanı diri tutan salih amel ve güzel ahlaktır. Rahmet Peygamberi tarafından elinden ve dilinden emin olunan kişi şeklinde tarif edilen mümin her daim istikamet üzere olur, emanete asla ihanet etmez. Elini Alet edemez. Hiçbir canlıya zarar veremez, zulmedemez. Kin, nefret ve düşmanlıkla gönlünü harap edemez. Hiçbir dünyevi çıkar için dilini yalanla kirletemez. Bakışlarını harama yöneltemez. Ayaklarını harama yönlendiremez. Utanmadıktan sonra dilediğini yap, nebevi öğretisini kendisine rehber edinen bir mümin, ahlakı, fazileti, erdemi ve güzellikleri kuşanır, imanıyla bağdaşmayan söz ve davranışlardan kaçınır. Kardeşlerim, geliniz hep birlikte şu soruları sorarak kendi kendimize bir muhasebede bulunalım. Rehberimiz, yol göstericimiz olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin temsil ettiği ve bize öğrettiği ahlakın neresindeyiz? Samimiyetimiz, merhametimiz, adaletimiz, ahde vefamız, hoşgörümüz, nezaketimiz, sevgi ve saygımız, sabrımız onun bize öğrettiklerine ne kadar benziyor? Eşimize, evladımıza, arkadaşımıza, dostumuza, komşumuza, akrabamıza ne kadar güven verebiliyoruz? Hayatımızda kaç yetim ve öksüzün sevinmesine yardımcı olabildik? Bizler evlerimizde kışı beklerken barınacak yeri olmayan kardeşlerimizin derdiyle ne kadar hemhal olabildik? Ona ne ölçüde bir katkıda bulunabildik? Nefsimizi, nefesimizi alıp verdiğimiz her dem Rabbimizin rızasını ne kadar gözetebiliyoruz ve ona ne kadar yaklaşabiliyoruz? Kardeşlerim, iman, ibadet ve ahlak bir bütün halinde hayatın her kesitinde etkin ve belirleyici olmalıdır. İmanımız hayatımızı, bugünümüzü ve yarınlarımızı diri tutmalıdır. Unutmayalım ki iman Allah'ın bize en önemli nimetidir ve her nimet bir sorumluluk gerektirir. Yalnızca vicdanlara mahkum edilip gündelik hayata yansımayan, pratiğe dönüşmeyen iman sahibini sorumluluktan kurtaramayacaktır. Hutbemi Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin şu anlamlı duasıyla bitirmek istiyorum. Allah'ım, beni amellerin en Amellerin ve ahlakın en güzeline kavuştur. Onların en güzeline ancak sen ulaştırabilirsin. Beni kötü işlerden ve kötü ahlaktan muhafaza et. Bunlardan ancak sen koruyabilirsin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil kaviyyil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.